Validenize de saygılarını iletiyor.
Aliağa seyircisi gerçekten çok iyi izliyorlar ve çok iyi reaksiyonlar veriyorlar. Böyle hani büyük bir seyirci topluluğuna oynamak bizi gerçekten mutlu etti. Aliağa'ya layık işler yapmaya çalışıyoruz.
Çarşamba.
Bugün ikinci temsilimiz dediğiniz gibi çok da güzel dolu bir salonumuz vardı. Harikaydı. Yani ayaklarda alkışlanmak büyük keyifti, öyle söyleyeyim.
İnsanlar bizim aramızı bozmuyor.